Küçük ya. Ay kardeşim benim. Emekliyim, servis şoförlüğü yapıyorum. Aynı zamanda 7 yıl önce sosyal medya üzerinden görerek başladığım yumurta kabuğu ve su kabağı oymacılığı işiyle uğraşıyorum. Sosyal medya üzerinden gördüğüm yumurta kabuğu oyma sanatını ustamızın telefon numarasını bularak onunla bağlantıya geçtim. Nasıl teknikler kullandığını, hangi aletler kullandığını öğrenerek YouTube kanalından kendi çabalarımla öğrenmeye başladım. Aletleri, edevatları temin ettim. WhatsApp üzerinden ustamla görüntülü konuşarak, tekniklerini öğrenerek bu işe başladım. İlk önce evimin balkonunda başladım. Alanın ilerleyen zamanlarda daralmasıyla bana yeterli gelmediğini düşünerek kendimi geliştirmek için küçük bir atölye açmaya karar verdim. Çorum Dikiciler Arastası'nda küçük bir atölye temin ederek yaptığım işleri burada devam ettirmeye çalışıyorum. Malzeme olarak kaz yumurtası, tavuk yumurtası, deve kuşu yumurtası, su kabağı kullanıyorum. Su kabağının küçüklerinden anahtarlık yapıyorum, magnet yapıyorum.
Deve kuşu yumurtasından çalışmalar yapıyorum. Yaptığım çalışmaları kişiye özel logo, arma fark etmeden istedikleri modeli çalışmalarıma işleyebiliyorum. Yapmış olduğum ürünleri bulunduğum şehir dahil Türkiye'nin birçok noktasına gönderiyorum. Yumurta kabuğu sanatını Çorum'da tek yapıyorum. Türkiye genelinde 15 tane ustamız bulunmaktadır. Somut olmayan kültür miras sanat dalıdır. Yumurta kabuğu sanatı alanında Kültür Bakanlığı'na mülakatına girdim. İnşallah ilerleyen tarihlerde mülakat sonuçlarının açıklanacak. Yaptığım sanat alanında kendimi geliştirerek belge sahibi olmaya çalışıyorum. İlerleyen zamanlarda yaptığım işi güzel yerlere taşıyarak sanatımı güzel yerlere getirmeye çalışıyorum. Kendi yaş grubum ve üstteki yaş gruplarım için boş durana kadar böyle bir sanat dalıyla, hobiyle uğraşarak kendine bir zaman ayırmaları ve de aile ekonomisine ufak da bir katkı bulunmaları için vatandaşlarımızın da bu tür sanatlara yönelmesini tavsiye ediyorum.